Ve malum değerli izleyiciler, bu depremlerden sonra özellikle deniz kıyısında olan illerimizde tsunami tehdidi de gündeme geliyor. Konuyla ilgili açıklamalar yapıldı. İzmir'i vuran depremle ilgili bir tsunami gerçeği de ortaya çıktı. Kandilli Rasathanesi Müdürü konuya dikkat çekti ve uyarılarda bulundu.
Tekneler savruldu, koydaki vatandaşların yürekleri ağzına geldi. Cadde ve sokaklar bir anda suyla doldu. Dalgalar büyüdükçe büyüdü. Bir anda her yer sular altında kaldı. Vatandaşlar panikle kaçmaya başladı. İşte İzmir'in Seferihisar açıklarında meydana gelen deprem tsunami'ye böyle neden oldu. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, İzmir'de yaşanan tsunami'nin boyutunu anlattı.
Arazide yapılan tespitlerden sonra Sığacık'ta özellikle bir nokta dokuz metreye varan su baskın yükseklikleri tespit ediliyor. Ee, yine tırmanma yükseklikleri dediğimiz zaman e, Sığacık'ta ve Akarca'da beş metre altı metrelere varan tırmanma yükseklikleri. Alaçatı Azmak tarafında bin üç yüz metre kadar kıyıdan içeri girdiği, Akarca'da sekiz yüz yirmi metre arazide sahada ölçülüyor ve Sığacık'ta da üç yüz yirmi metre e, su baskını mesafesi e, tespit edilmiş durumda.
Özener, tsunami gerçeğinin Türkiye'ye önümüzdeki günlerde de uzak olmadığını vurguladı.
Yine bir bilimsel çalışmanın raporlaması önümüzdeki otuz yılda Akdeniz'de herhangi bir yerde bir metreden daha yüksek tsunami olma olasılığı yüzde yüze yakındır diyor.
Kandilli Rasathanesi on yıldır üzerinde çalıştıkları yakın erken uyarı sistemiyle oluşan tsunami'yi depremden on bir dakika sonra yetkililere bildirdi. Dalgalar on beşinci dakikada Sığacık sahilini vurdu.
Yine otuz Ekim depreminde gönderdiğimiz haritalı uyarı mesajları neredeyse tüm Ege için bir uyarı seviyesi göndermişiz. Onun dışında Akdeniz'in geri kalan bölgeler için de tavsiye, yani durumun gözlenmesi gerektiğine dair bir bilgilendirme gönderdik. Bunu depremin takip eden on birinci dakika gönderdik. Ülkemiz saatiyle on yedi otuz ikide deniz seviyesi gözlemlerine dair bir bilgilendirme mesajı ve daha sonra gece yarısında da tsunami tehlikesi geçmiştir mesajı gönderdik. Şimdi bu
Değerli izleyiciler,